Herkese günaydın arkadaşlar. Yeni bir videoma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizler çok şükür iyiyiz. Ee, bir, bir saat önce falan uyandık. Ee, yatağımızı falan toparladık. Ee, kahvaltı yapacağız. Annem zaten mutfakta. Birazdan e, geçerim mutfağa. Zeyd Mirza da sabah erken uyanmıştı ama şimdi tekrar uyudu. Ee, öğle uykusunu yapıyor diyebiliriz. Erken öğle uykusunu. Şimdi bir iki saat falan uyur diye düşünüyorum. Genelde çünkü hep aynı gidiyor uykuları. Bilmiyorum. Böyle bir rutin oluştu sanki. Ee, dediğim gibi o uyuyor şimdi. Ee, biz de dediğim gibi buraları toparladık. Annem de mutfakta. Şimdi onun yanına gidelim bakalım ne yapıyor. Bugün de kahvaltıya pide var arkadaşlar. Böyle e, sucuklu ve kaşarlı. Bir de ıspanaklı peynirli.
Azat yapma.
Üzerine de böyle domates sos gelecek. Yani bugün e, kahvaltı annem şöyle hamur yapıyor işte pide.
Hazırlayayım sonra da.
Yanına da e, çay içeriz. Çünkü fazla bir şey yapmayacağız akşama, çünkü yine mangal yapıyoruz.
He.
Bugün e, şey cumartesi günlerden, yarın dönüyoruz. O yüzden tabii ki mangal yapmadan dönmüyoruz, değil mi anne?
Aynen. Sonra Kadir gitsin e, çiftlikten mısır getirsin de mısır da pişirelim mangaldan sonra.
Hı hı. Aynen, mısır da bayağı iyi olur.
He, çünkü geçiyorlar yavaş yavaş, hiç yemedik daha bu sene.
Vallahi, ama tam oldular değil mi?
He, oldular. Bazı tarlalar geçmiş.
Ay o zaman ben çok yerim.
E, bazı tarlalar da daha yeşil.
Gidip e, mısırı getiririz, sizlere de çekerim. Şöyle sonuçları da gösteririm sizlere.
Gidip de Rümeysa kart mısır getirmeyin ya.
Gerçekten enfes oluyor. Ha, güzel götürüyor.
Böyle sararanları asla almayın. Böyle yemyeşilken daha bakın.
Ha, yemiş.
Onlardan alın. Çünkü yavaş yavaş şey oluyorlar.
Tamam. Hava da yine müko yani gördüğünüz gibi. Bugün dünden de sıcak. Yani ilk geldiğim e, günler yağmurluydu da şimdi bu son günler yine güneşli ve sıcak oldu. Yarın da maalesef dönüyorum yani bir hafta ne çabuk geçti inanın bilmiyorum. Ah, yapacak bir şey yok, Viyana'ya geri döneceğiz yarın. Şöyle. Ama özleyeceğim burayı gerçekten, çok güzel oluyor böyle.
Şöyle güzel güzel.
Oo, mis gibi.
Aynen. Heh.
Yani öyle güzel kokuyor ki gerçekten.
Şu az daha olsun öbürü. Bunu çıkartalım.
Anne sosunu sürdün mü? Ha, o yüzden öyle güzel kokuyor değil mi?
He, altına sürüyorum onu. Hı hı, içinde kek.
Nereye götürüyorsun?
Şuraya götüreceğim. <laughs>
<laughs> Seni de çekemiyorum, kafan açık.
Evet, dedim nereye götüreyim?
<laughs> Allah'ım.
Oraya indireceğim çocuğum.
<laughs> Çok güzel ama.
Havada tutacak halim yok.
Böyle tatlı tatlı minnak pideler değil mi?
E, küçük küçük yesinler teker teker işte.
Aynen.
Sen çayı demledik değil mi?
Evet, demledim. Hoppa.
Birkaç tane daha pişsin sofraya kuralım, zaten arkaya yetişiyor.
Aynen. Ve bu da ıspanaklı ve üzerinde yumurta var.
Yumurta.
Bu da enfes duruyor.
Bu en çok sevdiğim, biraz şurası pişsin.
Sucuklulardan yedim bile, şimdi sırada <laughs> ıspanaklı var.
Aynen.
Enfes duruyor.
Bir dakikada az bir şey de burası pişsin.
Aynen, biraz daha kızarsın sonra.
Sürekli çevireceksiniz kızlar burada pişirirseniz.
Hı hı.
Hani sadece ona bırakırsanız o bir tarafa yuvarlak ya ışı, e, e, ateşi.
Yani aynen.
Arada bir döndüreceksiniz ki her tarafı güzelce pişsin.
Aynen.
Oo, Sara Hanım da burada böyle çikolatalı ne yapmış? Üzüm yapmış.
Üzüm. Hı hı.
Buza mı koyacaksın yoksa böyle mi?
Yok, bu böyle kendi kendine donuyor. Güzelce ne donsun.
Hmm.
Ondan sonra yiyeceğiz.
Çok güzel duruyor.
Yani siz yersiniz, ben fazla sevmiyorum da.
Yummy yummy lecker.
Bak burada kalan hamurda da ben de ekmek yaptım da sonra yok yok içinde.
Burada daha çikolata mı var?
Ekmekler yaptım sonra şeye Adana ya da köfte yaparsak hangisini yaparsak.
Hmm. Aa, Adana mı yapacağız mangalda? Aynen. Hmm, köfte.
He.
Böyle dürüm yaparız.
Aynen.
Lecker.
Hadi bakalım. Şimdi kim mutfağı temizleyecek?
Biz. <laughs> Arkadaşlar en son sanırım e, kahvaltıda çektim. Saat şu an resmen e, altı yani bayağı geç oldu. Belki hatta daha da geçtir. Ben video çekemedim.
Saat yedi.
Ha yedi mi? Ay.
yedi yedi.
<laughs> Saat yediymiş. Biz de e, mangal yapacağız zaten demiştim ama bugün biraz geç kaldık. Ama olsun yine de ineceğiz aşağı tabii ki de, zaten aşağı hani annemlerin bahçesinde. O yüzden sıkıntı yok ama normalde annemlerin.
Kimin bahçesinde? Devletin bahçesi bu.
Ya tamam da binanın işte. Ee, ne diyordum ya, beni kafam karıştırdınız.
Azat.
Hmm, ay vallahi unuttum. İşte neyse başka bir şeyler söyleyeyim o zaman. <laughs> Ee, grill yapacağız. Birazdan ineriz. Normalde saat beş gibi falan hep yapıyoruz ama bugün biraz geç kaldık dediğim gibi, ama olsun, yapacak bir şey yok.
Gel.
Ee, köfte falan, sonra pirzola falan yapmayı.
Gel gel.
Şimdi çıktık arkadaşlar. Ama biz normalde bu binanın arkasında grill yapıyorduk. Ee, orada da binada başka kalanlar şey yapıyormuş, e, doğum günü partisi. O yüzden maalesef çok dolu. Biz de resmen bu şu köşede yapmamız lazım. Ve burada da herkes <laughs> görebiliyor. Yani kimse izlemez de yine de tuhaf yani, hiç burada yapmamıştık değil mi? Hep arkada yapıyorduk. Azat da burada oyun oynamaya çalışıyor beyefendi. Azat'cığım yavaş. Bu arada Zeyd Mirza uyudu. Teyzesiyle yukarıda. Ee, uyanırsa gelecekler. Ateşi yakmaya başladık. Ne kadar sürerse bilemiyorum. <laughs> Evet.
E, geciktik biraz da yapacak bir şey yok.
Yani aman.
Yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Neyse sabaha kadar oturur.
Geç olsun, sağlık olsun. Öyle mi deniliyordu?
Geç olsun güç olmaz. Geç olsun güç olmaz.
Hayır Rümeysa.
Geç olsun, güç olsun. <laughs> Anne ben ne diyorum acaba, hiç Türkçe bilmiyorum.
Geç olsun güç olmasın.
Aynen. Ben dedim ki geç olsun, sağlık olsun.
Oo, yanıyor yanıyor. Fokur fokur.
Ha, o da öyle de deniliyor.
Annem de burada köfte yoğurmuştu.
Vallahi nasıl yoğurdumu hiç bilmiyorum. Öyle hızlı yaptım ki.
Hızlı hızlı, çünkü dediğim gibi yani niye bu saate kadar bıraktınız de, diyecek olursanız
Acıktık arkadaşlar.
Yatıyordunuz.
yatıyorduk evet.
Ben de tarif çektim.
Hepimiz ailecek. Annem de video çekiyordu, tarif videosu yani anca.
<laughs> Azat. Azat çek.
Azat. Burada da sebzeleri çıkardık.
Yok, Kadir'le Akif erken eve gelselerdi erken başlar.
Közlenecekler. Yani siz top oynamaya
Yo biz altıda aradık sizi.
Ama sen aradınız işte, geleydiniz hemen yakardı.
gittiniz. Gelseydiniz çıkardık yani.
Tam işte gel, siz hazırlasaydınız biz zaten geliyorduk, beş dakika entfernt'tayız, geri döndük sonra.
Hmm. Hmm.
Tüh.
Bir şey olmaz. Hava güzel ki çok.
Neyse.
Otururuz biraz da.
Evet yani kararacak da.
Şey lambamız olsaydı.
Çok mu siyah oluyor? Karanlık oluyor ki.
Yok. Sokak lambamız da yok.
<laughs> Vallahi.
Odun yakarız.
<laughs>
Şeyi alsaydık, ben hep diyorum öyle bir lamba alayım, hep unutuyorum.
Şey.
O böyle ışıklı, ledli dolduruyorum.
He. Aynen ya, aslında iyi olur. Aa, karpuzumuz orada kalmış kız. Karpuz. Kesin Sara'nın işidir bu. <laughs> Hemen Azat geldi. Azat dur. Abla götürsün karpuzumuzu. Ha, güneş batıyor. <laughs> Şurada dursun şimdilik.
Hem masa doğrarız sonra. Şöyle. Şeyler de burada, etler, kanat.
Arkadaşlar tutuk yok mu tutuk?
Sucuk getirmedim Kadir.
Ne yok mu?
Sosis.
Aa, sucuk niye getirmedik? Aa, bugün ama sucuklu pide yedik ya.
Mangalla yap. Yine yeriz, ne olacak?
Double porsiyon.
Ya. Hiç fark.
Ben köfteye seviniyorum. Sonra en çok sevdiğim aslında kanat. Kanat vardı değil mi?
He var. Şansınıza bir paket kalmış.
Aynen. Şansımıza varmış yani.
Çünkü plansız, hiç mangal planda yoktu.
Aynen.
Yani dün öyle bir konuştuk da akşam konuştuk.
Spontane gelişti. Aynen.
Alışverişteyken aklımıza geleydi.
Yani. Neyse ya.
He. Oradan düşmüyor.
<laughs> Anne o trampolini niye öyle çekmişler arkaya doğru?
Ne bileyim, çocuklar götürmüş, her yere taşıyorlar onu.
Hmm. Ben de zıplayacağım birazdan. Hatta şimdi zıp...
Bir yerini kırma da.
Yok yok. Sar telefonu alsana Azat'tan zıplayayım. Dur. Azat bekle, abla da Azat düşecek diye korkuyorum.
Diye korkuyorum.
Elimi tut. Elimi tut.
Azat.
Azat elini tut.
Azat'ın sandaletlerine.
Aynen çok komik.
Çok komik.
Değil mi?
Aynen.
Hop hop. Zıpla.
Azat.
Hadi sen zıplat ablayı. Bak.
Bak abla nasıl zıplıyor Azat.
Kalkamıyor mu? Kalkamıyor mu?
<laughs> Korkuyormuş.
Kalkamıyor mu?
Koko diyor.
Korkma korkma. Azat. Yavaş yavaş. Hoppi hoppi. Normalde bu şu ortadaydı da şu köşeyi almışım.
Aynen. Daha tehlikeli böyle.
Hop.
Değil mi? Niye? Değil mi?
Aynen.
Yola düşerler.
Da.
Normalde bunun böyle şeyi var.
Evet.
Daha iyi.
E, kapatıyor kenarları da çıkarmışlar.
Net. Teli.
Ne oldu? Kimi çağırıyorsun? Anne, annesi. Azat, Mimi nerede? Yavaş. Mimi nerede?
Go.
<laughs> Çok komik ya.
Azat kayalım mı?
Azat hem korkuyorsun hem zıplıyorsun.
Kayalım.
Kay.
Gel.
Kay.
Dur önce abla insin. Dur.
Tut.
Dur.
Benim elimi tut. Benim elimi tut. Azat.
Hoppa. Gel buradan abla seni çıkartsın.
Kay. Wow, Azat büyük adam.
Bin.
Kay.
Tırmanman lazım Azat.
<laughs> Erin genç.
Hoppe hoppe. Tut. Ayağını çıkar. Ayağını çıkar oradan. Hayır. Evet biz şimdi hemen bir tarlaya gidiyoruz. Mısır tarlasına. E, mısır getireceğiz. Orada böyle bava yani çiftlikçi var. Parayı ona veriyoruz. Onu, o da çiftliğinden mısır almamıza izin veriyor. Arabayı da ben kullanayım yani. Ama B M W olsaydı daha iyi olurdu da. <laughs> Neyse. <laughs> Anahtar bendeymiş, unuttum ya.
Gelsin biraz.
Biz mısırları aldık geldik arkadaşlar. Burada da durumlar böyle. Kanatlar pişiyor. Bu ne?
O da etler de kanat pişirin, sonra köfteleri pişirin, yine et üstüne atın bari.
Et.
Aynen.
Hamza Sara.
Aa anne sebzeleri yapmadık, közlemedik.
Orada acı sivrisinek. Ee, valla bugün karışık oldu. Öyle biz öyle attım da öyle ekmek arası yapıp yiyeyim.
Neyse.
Salata
Yemiyor mu arkadaş?
Aynen.
yapmadım. Bir de bıçak
Olsun.
Yedim de et yiyeceğim.
unutmuşum.
Aa, tüh. Bir de zaten geç oldu artık, böyle bugünlük de böyle olsun.
He öyle acil.
Aynen.
Acele oldu.
Şuna bakın şuna.
Sesi de çıkmıyor lan.
Şımarık.
Sesi de çıkmıyor. Sesi de sesi de çıkmıyor.
Uykun mu geldi?
Abi.
Arkadaşlar biz tekrardan yukarıya çıktık.
Sesi de çıkmıyor.
Zeyd Mirza'nın altını açacağım. Beyefendinin uykusu gelmiş, o yüzden mızmızlanıyor.
Ne?
<laughs> Seni yerim.
Ne oldu? Hadi git uyusun uyusun bu.
Evet, altını değiştirip sonra doğru yatağa.
Tamam tamam tamam. Hadi bakalım.
Uyumadan bir göstereyim dedim seni teyzoşlara. Minnak. Ve ve. Ay tamam annem tamam.
İkili mi abi?
Evet, Zeyd Mirza uyudu. Zaten bayağı yorgundu. Hemen yatağa yatırdım Azat'ın yatağına. O da uyudu çok şükür. Yani yorgundu zaten. O yüzden uyuması iyi oldu. <laughs> İçeridekilerin seslerini duyuyorsunuz. Biz de birazdan... <laughs> Sara niye bağırıyor? <laughs> Biz de birazdan film izliyoruz.
Ya du bist cringe. Allah beni sabahtan beri güldürüyor, çıldıracağım. Bu evde deli olmamak mümkün değil arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar annem bu sabah bu güzel tatlıları yapmıştı. Ee, eminim aranızda birçoğunuz biliyorsunuzdur. Biz bunu böyle küçüklükten beri annem hep bize yapardı değil mi?
Aynen.
Aşırı çok seviyorduk. Ee, bayağıdır da yemiyorduk. O yüzden bu sabah yaptı. Normalde e, bir gece buzdolabında durması lazım. Ama sabah yaptığı için ve şimdi saat <laughs> geç olduğu için birazdan yiyeceğiz bunu. Şöyle açtım e, poşetini, folyasını size göstermek için.
Çok güzel gözüküyor.
E, bunlar şöyle bisküvitler, size paketini de göstereyim. E, Kaufland'dan aldık. Bunlar böyle Eierplätzchen. Böyle gördüğünüz gibi bisküvit işte. Ama eğer bundan bulamazsanız kedi dilimiyle de oluyor. Da tabii bu bisküvide ayrı bir tat var bence.
Aynen.
Bilmiyorum ama bunun tadı daha çok hoşumuza gidiyor.
Bence de.
Şöyle içinde de mascarpone, labne mi oluyor? Mascarpone peyniri. Sonra işte krema falan. Sonra e, süte bulayıp e, şey yaptı. Hindistan cevizine böyle batırdı. Sonra dediğim gibi bir gece şeyde duruyor. Buzdolabından <laughs> sonra yiyebiliriz. Sar da beni güldürüyor.
Şu kokusu senin mi?
Bu arada e, detaylı tarif için annemin kanalına göz atabilirsiniz.
Simişin. Kız siz şimdi yiyeceksiniz değil mi illa?
Evet yiyeceğiz. Anne sabah yaptın, olmuştur bu.
Olmuştur ya, biz dayanamayız.
Şu poşetini değiştirsene bari. <laughs>
Ee, annem bunu kanalına çekti. Oradan e, izleyebilirsiniz ama daha ne zaman yükleyecek bilmiyorum. Herhalde benim bu videom daha önceden gelecek.
Hafta içi artık. Şimdi benim daha bundan önce var kaç tane sıra sıra ya.
Aynen. Ama bir göstereyim dedim sizlere de. Her zamanki T V keyfimiz başlamadan önce <laughs> Akif'e yine bir iş çıktı arkadaşlar. <laughs> Tam olarak ne yapıyor anne?
Şu dolabım eğri ya kızlar. E, eğri olmuş, onu düzelttiriyorum Akif'e.
Dur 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 yapma.
Akif böyle ince işleri çok becerdiği için.
Hmm. Aynen. Vallahi maşallah kocam diye demiyorum ama elinden her şey geliyor yani.
Dur lan dur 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 dur.
Maşallah maşallah.
Ee, bizim e, internette de yaptı ya yazlık şeyi.
<laughs> Evet, televizyon olmuyordu.
Televizyonu.
Aynen.
Türk kanallarını.
Böyle iyi mi?
Akif, e, şal bak bunun dengesine gelmesi lazım şu dolap.
Baksana.
Biraz şivene.
Azat sen ne yapıyorsun?
Alttan şivene. Can neyi düzeltti bile o buraya tek getiriyor. O zaman şifoli dedi ki ora önemli değil.
Oldu ki.
Oralar önemli.
Hı, kaç oradan.
Azat.
Ayak takmana gerek yok.
<laughs> Evet canlar, ben artık burada videoyu kapatıyorum. Umarım severek izlediğiniz bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın ve Allah'a emanet olun diyorum. Bay bay.